Evet, şimdi geldik ormanların kralı Aslan Burcu'na. Bakalım kartlar size ne mesajlar verecek. Hadi hemen başlayalım. Gel bakalım. Hop. Kendimi kaptırdım. Çekiyordum. Siz ne durumdasınız bakalım arkadaşlar? Bakıyorum. Hava beşlisi. Aa, yanlış verilen bir karardan bahsediyor. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Belki yanlış bir karar mı verdik biz acaba? Veya çok iyi bilmediğimiz bir konuda bir atılım da yapmış olabiliriz. Bir ilişki konusunda da olabilir. Bakalım ne kartı geldi. Kalif kartı geldi. Yine ayrı kalınan bir durum. İşten ayrılış da olabilir. Veya bir aşk ilişkisiyle alakalı da olabilir. Belki ayrıldığımız için pişman olabiliriz. Bu durumları kastediyor olabilir. Niye ayrıldım diye mi düşünüyorsunuz acaba? Veya iş de olabilir arkadaşlar. Ayrıldığınız bir iş yerinden niye istifa ettim ben, ah vah mı yapıyoruz acaba? Bu da olabilir. Şimdi ateş onlusu çok stresli, angarya dolu bir dönemi kastediyor. Çok yoğun bir iş temposunu kastediyor. Şimdi bahçeler kartının gelmesi belki de şöyle söyleyeyim, belki işse eğer bu iş sonu bu angarya dolu zaman sonrasında bir terfi olabilir ki bu yaz dönemini kasteder. Dolayısıyla belki de bir terfi alacaksınız bu angarya işin sonrasında. Veya aşk ilişkisinde pişman olduysanız tekrar bir barışmayı kastediyor olabilir. Her halükarda bir güzellik var. Savaş arabası önemli bir başarıyı kasteder arkadaşlar. Belki terfi konusu yüksek ihtimal olabilir veya barışma konusuysa bu sizin için doğru bir kişidir, o olabilir. Aa, fareler kartı. Bu şimdi Sizin bazı gizli düşmanlarınızın olduğunu bana söyledi. İşle alakalıysa iş arkadaşlarınıza, etrafınıza dikkat edin. Eğer ilişkinizle ilgiliyse bu da çevrenizde veya işte sevgilinizin etrafında olan bazı kişilerin zararlı olduğunu söylüyor bana. Bu nedir? Su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları. Çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Eğer geçmişten gelen bir <clears throat> yani ayrıldığınız sevgiliniz sonuçta geçmişte kalıyor ya, bu kişinin dönüşünü gösteriyor olabilir bu kart. Bunun yanında ayrıldığımız bir işse oradan tekrar gelen bir teklif. Bunu kastediyor olabilir. Yani geçmişe bir özlemimiz mi var acaba? Ve bulutlar kartı ve bulutlar dağılıyor arkadaşlar. Yani bu bulutlar kartı maddi zorlukları gösteren bir karttır. Şimdi bu konuda yaşadığınız kaygılar özellikle sizi tamamen sarmış. Ama siz şu etrafınızdakilere dikkat ederseniz eğer bu maddi sıkıntı ortadan kalkar. Bunu etkileyen kart budur arkadaşlar. Yani bu tamamen bu yaşadığınız maddi sıkıntı etrafınızdakilerle alakalı kötü enerjileri gösteriyor. Onun için hem de böyle bir eğer ki iş yerinde terfi vesaire alırsanız, ki alacağınızı görüyorum, lütfen maddi durumunuza çok dikkat edin. İş hayatınızda ya da aşk hayatınızda bu kötü enerji var. Onun için siz öncelikle bu kötü enerjiyi ortadan kaldırın. Çünkü etrafınız çok güzel. Terfiler ve başarılar ve mutluluk sizinle olacak. Yeni bir açılımda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.